Doğdun baba. İyi ki doğdun baba.
Kanat
Sana, sana da kanatlı doğum günü olur.
İyi ki doğdun nice mutlu senelere baba.
Pastalı olmaz.
Kanka doğdun doğum günü kutlarım kanatla.
Değil mi? Teşekkürler.
Ee,
Niye ki böyle? Merhaba.
Babasına?
ne bileyim oğlum ya.
Evet.
Neyse. Tamam kanka.
Doğum günü sürprizi.
Teşekkürler, Allah razı
Anne ben niye?
Görüşürüz.
olsun.
Hadi
Anne anne.
Hı.
Allah'a emanet ol.
Ben de niye böyle telefona bakıyorum?
Adana dürüm. Evet.
Teşekkürler, Allah razı olsun. Beni sevenlerden, herkesten.
Afiyet olsun.
Afiyet bal şeker olsun.
<laughs> Çok duygulandı.
Duygulandım, felaket duygulandım.
Kanatlı doğum,
Böyle kutlu.
Pastasın.
Kanatla kutlandı mı hiç?
kanatlı doğum günü.
Hı?
Kanatla kutlandı mı hiç doğum günü?
Yok.
Hiç ya.
Bu benim doğum günüm acaba?
En güzel doğum günü.
Bunu çektin mi anne böyle?
Ya da Murat'ın mı? Evet, çektim.
Şöyle çek.
Baba.
Bir tanesini şey e, bir tane program ne var?
Bay bay de.
Bir bakayım dedim. Hani sizi nasıl kaydediyorlar diye var ya.
Heh.
Herkesi.